Onu bir görseniz sanırsınız, o bir deniz, yanılırsınız.
Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sharon Draper'dan Karışık kitabının yorumunu yapacağım. Zaten çok ince bir kitap, hani hakkında çok şey konuşabileceğimi zannetmiyorum aslında. Çok uzun süre önce bitirdim kitapta ama neden çekme nedenim hani dediğim gibi kitap yorumu aramam, çekmeye diyebiliriz aslında. Bu yazarın diğer bir kitabı da bu şekilde, İçimdeki Müzik. Başka kitabı var mı bilmiyorum ama yazarın, ama bende bu iki kitabı var. Ben ama bunun tabii ki de bugün yorumunu yapacağım. Zaten başlıkta gördüğünüz gibi. Hemen başlayalım o zaman. Kaç yaşındaydı kızımız? Evet. 11 yaşındaki Isabel, annesi babası ayrılıyor ama annesi beyaz, babası siyah bir adam. Ayrılma sonucunda da kızımız artık iki farklı hayat yaşamaya başlıyor. Bir taraftan annesinin yanında, işte annesinin yanında yaşadığında beyazların olduğu bir okulda yaşıyor mesela 2 hafta boyunca. Sonra gidiyor farklı bir çevre, siyahların olduğu bir çevre, orada devam ediyor yaşamaya. Okulu hiç değişmiyor tabii Isabel'in ama Isabel'in arkadaşı var. Isaac miydi neydi? O ikisi, yani o da siyah arkadaşı ve çok büyük bir ırkçılığı kötüleştirebilecek bir olay yapıyorlar bu beyaz çocuklar bunlara. Bunun sonucunda da Isabel'in yaşadıklarını okuyoruz aslında. Kitabı çok severek okumuştum. Hani güzel bir kitaptı ama dediğim gibi ders vermek dışında birazcık sıkabilir aslında size. Ama dediğim gibi ders, yani verdiği ders çok büyük diyebiliriz. Bu dondurma olayı şuradaki, ben o an gerçekten çok üzülmüştüm kızımız için. Hani son anda olaylar çok hızlı gelişiyor. Son saniyelerimizde olaylarımız o kadar hızlı gelişecek ki anlayamayacaksınız olayların nasıl geliştiğini bile diyebilirim yani. Puntoları zaten bayağı büyük hani. Bu şekilde. New York Times'ın en çok satın olmuş. Bence hak ediyor mu? Hak ediyor. Çünkü yani ırkçılığı anlatıyor. Buna benzer Sessiz Kalma diye bir kitap vardı. Onun daha çok çocuklaştırılmış ve güzel hali diyebiliriz aslında. Hani ben daha çok hoşuma gitti açıkçası. Sharon Draper'ın tüm kitapları insana ders veren türden. Ve bu da bence çok güzel bir şey. Yani hakkında ne diyebilirim bilmiyorum. Roman içinde neler var? Kendini keşfetme, arkadaşlık ve aile. Bunu kimse önerisiyle almadım. Hani bir gün internette gördüm ve almak istedim. İyi ki de almışım diyorum yani. Bu ikisini aynı anda almıştım zaten içimdeki müzikle. Anne ve babası boşanan 11 yaşındaki Isabella her hafta farklı bir hayata geçmek zorunda. Annesiyle babası arasında bölünmüş olmak onun için sadece ev değiştirmek, farklı takma isimler kullanmak değil, aynı zamanda kimliğini değiştirmek demek. Yarı beyaz, yarı siyah olmak nasıl hissettirmeli? Yarının babanın, diğer yanının ise annene ait olması. Sürekli yarım görüldüğünde nasıl bir tam olmayı başarabilirsin ki? İki ailenin bir araya gelmesi imkansız gibi gözükürken beklenmedik ırkçı bir saldırı Isabella'nın hayatını tamamen geliştirecek.
Bunlar ayrıldıktan sonra tabii hani annesi de farklı, babası da farklı insanlar evleniyor. Ve bunu da beni aslında üzdü diyebilirim. Hani ben öyle bir şey olsa çok üzülürdüm açıkçası. Ve bence yani sizi duygulandırabilecek bir kitap bile diyebiliriz. Irkçı saldırı bence hani pek saçma bir saldırıydı. Yani küçük çocukların yaptığı ırkçı saldırılardı ve bu çok saçma bir şeydi hani bence. Bu kadar küçük yaş çocuklar neden ırkçılık yapıyor? Daha kaç yaşında? 11 yaşında. Bizim yaşımızda ya da bizden birkaç yaş küçük yaşlarda. Bunlar nasıl ırkçılık yapabiliyor anlamadım açıkçası. Ama dediğim gibi güzel bir kitaptı. Eğer böyle okumayı seven bir insansanız tek günde bitirebileceğiniz türlerden. Videom çok kısa olacak biliyorum çünkü bu kitap hakkında pek konuşamayacağım. Videonun burada sonuna geldik. Umarım sevmişsinizdir. Buradan Zeynep'e söylüyorum ki bu kitabı alabilirsin ama dediğim gibi hani size de söylüyorum aslında bir nevi. Çok saracağını zannetmiyorum kitabın. Sadece ders vermek amaçlı. Ama yine de sararsa hani saran da olabilir. Beni sardı aslında, azıcık sardı diyebiliriz. Bir günde bitirebileceğiniz türden diye düşünüyorum. Videom burada son, bu arada sayfa sayısını söyleyeyim. 280 sayfalık bir kitap zaten. Çok kolay bitirebilirsiniz. Videonun burada sonuna geldik. Bunu oyuncuya söylüyorum. Hoşça kalın.